Daha erken evrede akciğer kanserini tespit etme şansımız var mı?
Akciğer kanseri e, olgularının maalesef büyük bir çoğunluğu, yaklaşık yüzde yetmişi karşımıza ileri evrede çıkmakta. Bunun en önemli nedeni, e, altta yatan sebep sigara olması itibariyle hastalar e, kanser belirtileri olan öksürük, e, balgam çıkarma, halsizlik gibi belirtileri genellikle ya kullandıkları sigaranın olağan etkilerine bağlamaktalar yahut da e, sigaraya bağlı ortaya çıkan K O A H, bronşit gibi hastalıklara e, bağlı olarak atfetmekteler. Ama e, bunlar ortaya çıktığında maalesef kanser e, ileri evrelerde e, karşımıza çıkmış oluyor ve e, bu takdirde de tedavi edilebilirliği veya beş yıllık yaşam şansı oldukça azalmış oluyor. Halbuki erken yakaladığımız zaman, ki erken yakalama şansımız oldukça düşük şu şartlarda, e, o zaman e, çok erken dönemde tedavi edilebilme ihtimali e, artıyor. Neden artıyor? Çünkü kanseri sadece bulunduğu noktada yakalıyoruz. Yani e, hem e, lokal olarak diğer organlara, lenf düğümlerine veya vücuttaki uzak organlara yayılmamış oluyor. E, cerrahi şansı oldukça yüksek oluyor. Cerrahi sonrası tedaviler, kemoterapi, radyoterapi gibi ek tedavilerin gereklilik olasılığı azalıyor. Hastanın e, maruz kalacağı bir takım ek tedaviler ve bunlardan göreceği bir takım zararlardan bertaraf etmiş oluyoruz hastayı. Ve böylece de hem tedavi şansı artıyor hem de yaşam kalitesi ve hasta açısından pozitif geri bildirimler, geri dönüşler daha olumlu olarak ortaya çıkıyor.